Bugün birbirinden farklı maden seviyelerini deneyeceğiz. Bakalım tüm seviyeleri açabilecek miyiz? Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta maden seviyelerini deniyoruz. Ve yanımda bugün Meloş var. Hoş geldin Meloş.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin bugün?
İyiyim. Galiba biraz beni hıçkırık tuttu.
Aynen öyle arkadaşlar, Meloş'u hıçkırık tuttu. Sabahtan beri hıçkırıyor. Vallahi videoya giremedim ya.
<chuckles>
Siz de bu arada hoş geldiniz canım ailem. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Havalar bayağı sıcak. Lütfen dikkat edin, dışarıya fazla çıkmayın. Ha bu arada videoyu da beğenirseniz, abone olup like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şu anda ekranda çıktı zaten. Bildirimleri de açarsanız aileden sayılırsınız. Değil mi aşkım?
Aynen öyle.
Evet, bugün arkadaşlar bu görmüş olduğunuz marketteki eşyaları satın alıp arkamızdaki madenlere gireceğiz. Vallahi çok heyecanlıyım. Görmüş olduğunuz gibi level bir maden, level on maden ve level yüz maden var. Bugün arkadaşlar bu madenlerin hepsine girip seviyeleri tamamlamaya çalışacağız. Ve bir tanecik zümrütümüz var.
Buna girelim ilk.
Aşkım ona nasıl gireceğiz? Level yüz maden diyor, obsidyen var. Bende kazma bile yok şu an. <laughs>
Ee, bende de bir tane zümrüt var. O zaman hadi gel gidelim markete bakalım.
Aynen öyle, hadi bakalım. Şu karşıda bir tane market var arkadaşlar. Bugün marketten eşyalar satın almaya çalışacağız. Alışveriş yapacağız. Şöyle bir gidelim. Aa, level bir kazma var. Ha burada da madenci abi var. Merhabalar madenci abi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Allah, klima çok güzel esiyor. Aşkım baksana şuna. <laughs>
Hele çekil hele. Oo.
Abi kliman çok iyiymiş ya. Burada durabilir miyiz birazcık?
Ha, durabilirsiniz tabii, niye durmuyorsunuz ki?
Çok teşekkür ederiz. Ben de o sırada şunlara bakayım. Aa aşkım bir zümrüte taş kazma veriyor.
Aa, on zümrüte.
on zümrüte demir kazma veriyor. <laughs> Hıçkırık tuttu Meloş'u yine.
Ya özür dilerim.
Oha! elli zümrüte süper delici veriyor. Bu ne? Bunu ilk defa görüyorum.
Ben de. Hadi hadi deneyelim, ben bir tane alacağım.
Bir yüz zümrüte de uzay kazma veriyor. Ama bizde bir tane var.
Ben bunu istiyorum.
Ya onu nasıl alacaksın aşkım?
Borç versek.
Bir tane zümrütümüz var baksana.
Ben sana bunu versem doksan dokuz zümrütü sonra getirsem olur mu?
Aa bir dakika. Aşkım bak, sağ tıkla beş tane demir getirirsen iki tane zümrüt kazanıyorsun. beş tane altın getirirsen beş, beş tane elmas getirirsen on zümrüt kazanıyorsun.
He.
Oha çok iyi.
O zaman o zaman
O zaman biz hemen başlayalım aşkım, ne dersin?
olur, hemen başlayalım.
Tamam, bende bir tane zümrüt var. Önce ben alacağım.
Bende de. Tamam.
Basıyorum tuşa, bastım. Oha geldi kazmam aşkım bak. <laughs>
Oo, çok iyi çok iyi. Ben de ben de ben de basıyorum. Dur, elime zümrütümü alayım. Bastım. Aa geldi.
Oha süper, hadi başlayalım o zaman.
Yeah. Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım.
Aa aşkım, madene giderken yanımıza ne almamız gerekiyor?
Madene giderken yanımıza meşale almamız lazım ama bayağı aydınlık duruyor baksana.
Hayır, su. Termosunu aldın mı evden?
Hii, ben su almadım yanıma. Bu sıcakta bayılırız. Hava zaten çok yanıyor şu anda.
Bak ben aldım.
O ne bakayım? Oo, bana su mu getirdin?
Evet, o senin termosun, bu da benim termosum. Hadi gel gidelim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar suyumuz da geldiğine göre artık madene başlayabiliriz. Level bir madene girdik. Hadi bakalım kırmaya başlayalım.
Ben sağdan gidiyorum.
Ben de soldan gidiyorum. Hop şöyle kıralım bakalım.
Bir, iki, bir, iki.
Aşkım bu kazma çok yavaş ya. Level bir olduğu için değil mi?
Tabii ki de aşkım. Ama kırım.
Şurayı kırayım. Merhaba.
Hey, merhaba.
<laughs> Şöyle kıralım bakalım.
<laughs>
Ben hala bir şey bulamadım ya. Ne demir buldum ne elmas buldum.
Merhaba.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Aa buldum. <laughs> Ben buldum, ben buldum, ben buldum, ben buldum, ben buldum.
Demir buldu. Oha ya, aha ben de buldum, ben de buldum. Oo bir sürü var burada.
Ben buldum, ben buldum.
Ver bakalım şöyle bir, iki. Oha bir sürü kupur da buldum. Kömür var, kömür de buldum aşkım.
Aha demir. Aha demir.
Demir ben de buldum, ver bakalım.
Ver, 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 ver.
Kömürleri de toplayalım şöyle.
Ver, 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 ver.
üç oldu.
Hepsi lazım olacak. Ya demirim sana yine. Aa tavanda da var.
Bir dakika ya, ben unuttum. beş tane demire bir tane mi zümrüt veriyordu? Ana bir dakika.
Galiba.
O zaman bayağı bir kırmamız lazım demirden. Aa burada da var.
Evet. Buna veriyor muydu şuna?
Neydi bakayım?
Şuna.
Aa bu Cooper.
Neredesin?
Cooper'a da veriyordu evet.
Tamam o zaman kupur da toplayak. Boş geçme.
Şöyle kıralım. Ya ben maden yapmayı çok seviyorum ya.
Ben de.
Özellikle elmas bulduğumda kafayı yiyorum, çıldırıyorum.
Ben de.
Aha ben de oldu. Ben gidiyorum valla. Ben gidiyorum markete. Hadi gel gidelim.
Bekle.
Gel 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 koş.
<coughs>
Arkadaşlar bayağı bir topladık. on bir tane demirim var.
Ah kafamı çarptım.
yirmi beş tane de kupur buldum. Kupur bayağı varmış bu level bir madende.
Aynen. Bu demirleri de sen al aşkım. Aa, bunları da al hepsi.
Hayır ya, ben kendime alacağım. Niye? Hayır istemiyorum.
Ama Allah almadım.
Bugün maden yarışı yapıyoruz. Maden yarışı.
Hayır ya, maden yarışı falan yapmayalım.
<laughs> Tabii ki maden yarışı yapıyoruz. Şimdi bu ne diyor?
Hayır.
on tane zümrüte demir kazma veriyor. Bakalım. Ee, bende beş, iki tane zümrüt, dört tane zümrüt, demirlerim bitti.
Ver, ver, ver.
altı tane zümrüt, sekiz tane zümrüt, on tane zümrüt. Yaptım. on tane zümrütüm oldu. Vallahi yaptım.
On zümrüt mü? <laughs> Bende yirmi tane var.
Ne oldu? Ya yürü git, ne yirmi tanesi ya?
Vallahi yirmi tane var. Sana mı yalan söyleyeceğim?
İyi neyse, ben on tane zümrütü arkadaşlar level on kazma alacağım şimdi. Alıyorum aşkım. Hop aldım. İşte budur. Aldım ben demir kazmamı. Bütün zümrütlerim gitti.
Ben de basacağım. Çekil.
Al bakalım hadi.
Basıyorum. Ba dur. Bastım. Geldi.
Aha geldi vallahi. Hadi gidelim o zaman. Level ona yükseldik. Yes be. Level on madene gidebilir miyiz acaba? Benden önce gidiyor. Şuna bakın ne kadar heyecanlı ya.
Koş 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 koş.
Aşkım ben söz gitme. Dur ya, beni bekle ya.
Ama hani yarış yapıyorduk? Sen beni kandırıyorsun.
<laughs> Yok yok doğru söylüyorsun. Yarış yapıyoruz. Koş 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 koş. Hadi bakalım buradan ne çıkacak.
Ben soldan gideceğim.
Ben bu sefer birazcık bir blok yükseklikten gideceğim. Şöyle hop.
Aa uyanık. Ben de gideyim.
Oha vallahi kupur buldum. Ya kupurdan bıktım ya. Başka bir şey istiyorum ben. Kömür var.
Aa demir buldum. <laughs> Ver ver ver.
Ben de demir buldum. Ha burası da kötüymüş aşkım. Level on madeni hiç sevmedim ben.
Ne kadar elmas. Ay elmas diyorum bak, Allah söyletti.
Elmas mı? İnşallah elmas da buluruz. Arkadaşlar level on madende de hiçbir şey yok sanırım. Baksanıza şuraya.
Ama bayağı bir ileriye gitmemiz lazım.
Tamam gidelim o zaman. Şöyle dümdüz kazacağım. Buradan böyle dümdüz gidelim.
Hop şöyle. Şimdi neler buldum?
Ver ver ver.
on tane kömür, sekiz tane demir, otuz üç tane kupur buldum. Şöyle hop kıralım.
Ben de otuz altı tane, kırk tane kupur, on altı tane de da şey buldum. Demir buldum.
Ne buldun? Güzel. Şöyle kıralım. Ben biraz sağa solu kıracağım ya. Şöyle hop. Bir dakika.
Yanıma gelme ha.
Level yüz süper delici vardı. Kaç zümrüt istiyordu? elli zümrüt müydü?
Galiba.
elli zümrütse bayağı bir kupur falan kazalım aşkım. Kupurlardan iyi geliyor.
İşte o yüzden fark etmiyor diyorum ya. Kaz.
Tamam şöyle hop hepsini kıralım o zaman.
Elmas var mıdır burada?
Bilmiyorum ki, bulamadım hiç.
Ben de bulamadım. Hadi gel çıkalım.
Dur ya, nereye çıkıyorum? Bir sürü kupur kıracağım ben daha. Ya da gidelim.
Sen kır, ben kırdım ben.
Ben de gidiyorum. Arkadaşlar bakalım ne kadar zümrütümüz olacak. Bayağı bir kırmayı başardık.
Koş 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 koş.
Hızlı bir şekilde gidelim şimdi. Meloş'u bugün yeneceğim.
Hı hı, evet aynen. Hıçkırık tuttu zaten.
Koş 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 koş. <laughs>
Heh, heh, heh.
Level yüz diyor. Süper delici elli tane zümrüt lazımmış. Tamamdır. Şöyle kupurlardan toplayalım.
Oo, ver ver ver.
Oo, number number. Oo, lümiş lümiş.
Oo, lümbüş lümbüş.
Hop şöyle toplayalım.
Ver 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 ver.
Kaç tane oldu? on sekiz tane oldu. Aa, benim yetmeyecek galiba aşkım.
Oh, benim yetiyor.
Dur demirlerden de alacağım daha, dur.
<laughs>
Hop şöyle. Hepsini toplarsam otuz dört tane yetmedi. Ben geri madene gidiyorum. Meloş beni geçti. Olamaz böyle bir şey.
O zaman ben bunu alıyorum.
Ya of ya. Neyse al aşkım, ben gidip alacağım şimdi kendime. Şöyle gidelim hızlıca. Arkadaşlar görüyor musunuz? Meloş beni yendi ya. Vallahi beni geçti şu an.
Ama yardıma ihtiyacım var.
Niye?
Bu bu değişik bir şey bu.
Bir dakika, ben de merak ediyorum onun ne olduğunu. Şöyle hızlı bir şekilde kırayım ben de kupurlardan.
Gel gel ben bunu aşkım gel.
Tamam aşkım dur ya, bir kendime şey yapmam lazım. Ben de alacağım süper deliciden. Şöyle kıralım.
Ama gel gör bunu.
Hop şunları da kıralım. Kır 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 kır.
Ha. Oo, bunu görmen lazım.
Dur aşkım ya, göreceğim göreceğim. Şunları biraz toplayayım. Benim o kadar yok, şey zümrütüm yok. otuz dört. Oha altmış dört tane toplamışım bile. Ne ara oldu ya? Şöyle tamam, bu bize yeterli olur bence. Yolda biraz daha kırayım. Ne olur ne olmaz.
E bu çalışmıyor.
Tamamdır. Hop şunu da kır. Tamam. Arkadaşlar bizim de oldu. Şimdi gidip hızlı bir şekilde marketten onu satın alalım. Bakalım. O ne la öyle?
<laughs>
O ne öyle?
Bu çalışmıyor niye?
Oha, bu süper delici bu muymuş?
Evet de bu çalışmıyor. Ben çalıştıramadım.
Hehe, sen çalıştıramazsın onu çünkü sen bir mühendis değilsin. Ama bende o zeka var. İzle şimdi bak. Şuradan hemen zümrütlerimi toplayalım.
Ne yapıyor?
Ver bakayım bütün zümrütlerimi. Ver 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 ver.
Ne lazım?
Kaç oldu böyle?
Şöyle birleştirelim. elli iki tane oldu. Tamamdır arkadaşlar, ben de satın alacağım şimdi. Şu iki tanesini ayırayım önce.
Ya ben onu çalıştıramadım aşkım, yardım et.
Dur aşkım, ben de satın alacağım. Evet, süper deliciyi alıyorum arkadaşlar. Level yüze ulaştık. Hadi bakalım. Siz de bu sırada videoyu beğenip abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz canım ailem.
Bu çalışmıyor, bu bozuk.
Aşkım alıyorum.
Ah.
üç, iki ve bir. Aha geldi valla. Oy geldi elime, aldım işte budur be. Yetiştim sana, ne oldu?
Aşkım, aşkım çalışmıyor, çalışmıyor. Bozuk bu.
Ya nasıl çalışmıyor ya? Bir dakika şöyle koyalım. Oy arkadaşlar benim de oldum. Şuna baksanıza, çok güzel değil mi? Şimdi buna binelim. Evet, bu niye çalışmıyor olabilir biliyor musun? Bunun yakıtı yok ki çünkü.
Niye?
Bak hareket etmiyor hiç.
E yakıt nasıl bulacağız?
Yakıt mı? Aşkım kömür bir yakıttır ya. Kömürü kullansana. Şöyle M tuşuna basalım. Aha buldum valla. Bunu buraya koyarsam pişiyor şu an.
Aa.
Dur bakalım. Çalıştı. Çalıştı benimki. Çekilin yolundan. Çekilin yolundan.
Ana.
Arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Aşkım ben level yüz madene gidiyorum. Aha. Ya hayır ya, beraber gidelim. Dur bir saniye dur.
<laughs>
Bir dakika bir dakika. Beraber binebiliyor muyuz? Yanına bineceğim dur. Hop. Ya hayır ya, beraber binemiyoruz. Dur ben de geleceğim aşkım.
Al hadi sen bunu sür. Ben arkandan geleyim.
Tamam arkadaşlar, level yüz madene gidiyoruz. Bakalım bu süper delici işimizi görecek mi? Çünkü ileride bir sürü obsidyen var. Bu demir kazmayla kıramayız onları, değil mi aşkım?
Evet aşkım.
Tamam, bunun bakayım kömürü var mı? Arkadaşlar içerisine altmış bir tane kömür koymuş ya. Nereden buldun o kadar kömürü?
Kazdım.
Aynen aynen, dur birazcık su içelim ya. Susazdım valla.
Ben de içeceğim.
Hmm, vallahi terlemişim. Her tarafım ter oldu biliyor musun?
Oh. Elhamdülillah ya Rabbi. Çok şükür.
Hazır mısın? Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Hadi başlayalım.
De haydi yürü.
Süper deliciyi çalıştırdım arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidelim. Allah, hayatımda ilk defa böyle bir şey kullanıyorum. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Baksanıza.
Aa, obsidyen var orada. Nasıl deleceğiz?
Bilmiyorum vallahi. Süper delici diyor. Umarım deler.
Del bakayım. Aç bana yolu reis.
Dur bakalım, gidiyor gidiyor gidiyor. Hadi bakalım. Hadi oğlum, güveniyorum sana. Deniyorum. Hadi. Hadi. Kırdı. Kırdı vallahi kırdı.
<gasps> Oo.
Burayı da kırdı. Oha.
Çok iyi. Ben de kırayım, ben de kırayım.
Oy.
Ben de kıracağım.
Kırdı. Dur bir dakika aşkım.
Ben daha deleceğim aşkım. Aa, çevirdim direksiyonumu.
Şöyle hop. Oy oy oy. Her tarafı kırıyor şu. <gasps> Meloş burayı görmesin. Aşkım. Oha. Lan bin, bin şuna.
Ne oldu, ne oldu?
Oy. Aşkım koş.
İn hele bir dakika. Bir dakika in hele.
Görmen lazım.
Bir şey diyeceğim, görmem lazım. İn bir dakika.
<laughs> Oha şuna bak.
E diyen beri dur. İn hele bir in. La bir in.
İndim indim. Tamam dur. Allah dur. Aşkım neredeyim ben?
Oo.
Dur hepsini kırma. Hepsini kırma. Aşkım sakın yapma.
Niye?
Aşkım daha level bin kazma var. Bunları kırarsan kıramayız.
Geri çık.
Ya kırarak çıkıyorsun ya.
Ha.
<laughs>
Tamam, ben bunu süremedim. Bana bu kadar yeter, hadi ben gidiyorum.
Dur bakalım paramız yetecek mi? Arkadaşlar bir sürü şey buldum. Elmas buldum, altın buldum. Bu level bin maden. Bakayım level bin miydi? Level yüzmüş. Çok iyiymiş bu ya. <laughs> Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Şimdi yirmi dört tane elmas topladım. Bu ne kadarmış? yüz tane zümrüt istiyor. Uzay kazma diyor.
Şöyle bakalım level bin kazmayı alabileceğiz mi?
Ya sıkıştım orada, sen beni hiç mi düşünmüyorsun be?
Aşkım düşünüyorum ya. <laughs> altmış üç tane zümrütüm oldu. Yetti mi? Yetmedi. Şunlardan da alalım. Kaç oldu şimdi? altmış dört artı on dört, yetmiş sekiz tane zümrütüm var aşkım. Lan.
Aldım. Hadi bay bay.
Ya dur aşkım, ben de alacağım.
Ne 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 na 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 ra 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 ra
Hayır ya, hayır ya. Hayır aldı ya. Ben de alacağım. Şöyle kupurları bozduralım. Kaç oldu? altmış dört, otuz dört, doksan sekiz.
Daracık.
Arkadaşlar doksan sekiz tane zümrüt oldu. Bir tane daha bir şey kırmam lazım. Koş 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 koş. Senin yaptığın ayıp aşkım ya.
Al aşkım ha. Zümrüt vereyim mi?
İki tane zümrütün var mı? Borç versen. Oha verdi.
Ah.
<laughs> Ben gidiyorum almaya. Gel gel benimkini de alalım hadi.
Hadi.
Koş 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 koş.
Yo, sen beni kandırıyorsun.
Ya niye kandırayım aşkım ya?
Yo.
<laughs>
Ben seni burada bekliyorum. Hatta yolu kapatıyorum sen gelme diye.
Arkadaşlar Meloş korktu, gördünüz değil mi? Neyse alıyorum o zaman hazırsanız. Kaç tane oldu? Toplam yüz tane. Hop alıyorum. Level bin uzay kazma. Aldım. Aha aldım vallahi, geldi kazma. Oy kazmayı da aldık arkadaşlar.
Aldın mı aşkım?
Aldım aldım. Ha gidiyor.
He, gel bakayım.
Bensiz gidemezsin. Bensiz gidemezsin, dur. Hayır, makineyi çalıştırmaya çalışıyor. Aşkım makineyi kullanırız ya.
Hayır, bura kapalı, giremezsin.
Ya.
Para vermen lazım.
Bal gibi de girerim vallahi. Aha buradan girerim böyle.
Ya ya.
<laughs> Ya vurup durma lütfen.
Tamam tamam, özür dilerim.
Çık bakayım, elmas kıracağım.
Ama ilk ben deneyim mi lütfen? Ben kazandım. Birinci ben oldum yani, lütfen.
Hayır birinci falan yok. Allah Allah. Ben şunu kırayım.
Ama yarış yapıyorduk, birinci benim. Ben kıracağım o yüzden.
Tamam, sağ tarafımı istiyorsun, sol tarafımı?
Elmas çok nerede var? Elmas olan her yer benim.
Hayır ya yürü git. Ben bu tarafa alıyorum.
<laughs> Hayır ya.
İyi tamam o zaman burayı ben alıyorum.
Tam burayı ben alayım. Yok, tam burayı ben alayım.
Tamam ben burayı alıyorum arkadaşlar.
Ben burayı alayım.
Hazırsa. Ya Meloş.
Tamam.
Hadi bakayım kralım ar- Ya.
Bura benim o zaman.
<laughs> Ya arkadaşlar ne yapıyor görüyorsunuz değil mi? <laughs> Yeter ama ya. Çık bakayım.
<gasps>
Lan. Oha.
Zengin oldum, zengin oldum, zengin.
Oha kazmaya bakın.
Elmaslar benim, gerileri senin.
Çık bakayım şuradan bir. Çekil şu ayağımın altından. Hop.
Oo, number number.
Oy şuna bakın. Allah yaşadık.
Oo, limiş limiş.
Çık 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 çık. Şunları da kır. Allah envanterim dolarsa ne yapacağım?
Oo.
Dolmuş.
Sandık yapmaya gidiyorum ben.
Envanterim dolmuş. Ben de şu makineyi alayım bakalım bir. Hop. Arkadaşlar bu makine de çok iyi. Her şey çok iyi. Şuna bakın. Dön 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 dön. Allah bu makineyi çevirmem lazım buradan. Dön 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 dön. Tamam. Buradan şöyle gidelim. Arkadaşlar şuna bakın. En son seviyeye ulaşmayı başardık sonunda. Ben bu makineyi çok sevdim ama.
Oo, buraya buraya buraya. Bunlar benim ha, tamam mı?
Ben şu duvarı bir deleyim bakalım. Aşkım ben duvar deleceğim.
Bunlar benim, sakın elleme.
Oy bu bayağı güçlü bir şey. Şuna baksanıza. Oha.
Sen beni duydun mu?
Duymadım.
Sakın diyorum, orada sandıklarımı deleceksin. Lan sandıklarımı deleceksin. Gitme.
<laughs>
Hayır. <laughs> Gelme.
<laughs> Çekil bak, vallahi sandıklarını da kırarım ha.
Dur. Elleme sandıklarımı.
Kıracağım kıracağım hepsini.
Hayır, hayır, hayır. Beni çiğnemen lazım. Beni eziyorsun. Beni eziyorsun.
Çiğnerim. <laughs> Tamam tamam, sandıklarını da kırmayacağım ya.
Ya aşkım küstüm ya.
<laughs> Arka Şöyle bir inelim aşağıya.
Küstüm git ya.
Heh. Aşkım, aşkım.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Elmas topluyorum, sen ne yapıyorsun?
Elmas mı topluyorsun? Ya yeter be aşkım. Envanterimiz full elmas oldu. Şuna baksana.
Olsun, daha çok olsun.
Şu obsidenleri de atalım. Ben de bunların hepsini toplayayım. Meloş kırmış zaten. Ben de şunları kırayım.
Aşkım.
Arkadaşlar bu elmas kazma çok iyiymiş ya. Vallahi çok iyiymiş. Bugüne kadar kullandığım en iyi kazmalardan bir tanesi olabilir. Şunları alamıyorum bile, şuna bakın.
Lümbiş lümbiş. Oo.
Sandıklara koyalım bunları, gel hadi.
Sandıklarıma koyuyorum zaten, elleme benim sandığımı.
Ya ikimiz iki beraber olacak ya, zengin olduk.
Saçmalama.
Şuraya baksanıza. Neyse canım ailem, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün Meloş'la görmüş olduğunuz gibi maden yarışı yaptık.
Ver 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 ver.
Kendisi şu an açgözlülük yapıyor. Ben videodayım diye. Görüyorsunuz. <laughs>
Ama aşkım ben biliyorsun altını, zümrütü, elması çok severim.
Ben de çok seviyorum. İzleyenler de emin ol ki seviyordur. Neyse doktor ailesi, umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle video için abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın ha.
Seni para yağmuruna tutuyorum bak.
Para değil de maden yağmuru oldu bu sanki. Hadi görüşürüz.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın canım ailem. Bay bay.
Hadi bay bay.